Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni se- sezon değil lan, yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Osmanlı serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bak bak aslanlara bak, büyüklensinler. Bak şimdi bak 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 yavrum benim geldi. Tüfek geldi. Tüfeklerini ekledim. Şimdi şöyle Yeniçeri ve zırhlı Yeniçeri'yi ekleyeceğim demiştim zaten sadece. Bunları ekledim. Ee, diğer askeri gruplara hiçbir şey eklemeyi planlamıyorum. Zaten süvarilere falan hiç gerek yok bence. Süvari kullanacağım tabii, şu an asker sayımız çok az. Şimdilik gerek yok kullanmaya. Zırhlı kapıkulu sipahileri falan kullanabilirim belki. Ya da full Yeniçeri ordusu da yapabilirim. Yeniçeri arkadaşlarımız. Bunda böyle bir tüfek var. Böyle bir şey. Bundaki biraz daha dandik bir tüfek tabii ki doğal olarak. Karakterin kendi de dandik zaten, bir tık daha. Seviye olarak düşük. Ee, şöyle bir durum var. Sebebini bilmiyorum ama muhtemelen onu ayarlamışlardır. Bak bizim şu askerlerde normalde şu kol zırhı yoktu. Pelerin de yok. Ben dedim ki ulan Yeniçeri bu. Hani tamam hadi pelerin eklesek kötü gözüküyor. Eyvallah da en azından bir kolluk ekleyeyim. Şöyle bronz kol şeyi ekledim. Kolluğu da yoktu bunun. Bunu ekledim Yeniçeri'ye çünkü sadece kaskı var, vücut zırhı var, botu var. Botu da öyle kaliteli bir şey değil. dokuz zırh ayağındaki bot. Kıvrılmış deri bot ayağındaki. Bundaki de öyle yani bizim askerlerin zırhları çok sağlam değil. O yüzden şuna bir parça zırh ekledim. Bir de tüfek özelliklerini bayağı bir yükselttim. Yağmacılara karşı çapı, şey yaptığımız için, kapıştığımız için çok bir şey anlamamış olabilirsiniz ama büyük savaşlarda göreceğiz zırhın etkisini. Eğer çok kötü olursa ufak bir modifiye ederim zırhları. Şunu bir dövelim bakalım silahlarla. Bakalım bizim Yeniçerileri ilk defa daha test etmedim. Daha sadece silah ekledim ben. Haydi bakalım. Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. Şimdiki hedef topları almak. Bu kim lan? Ha, bu bizim öbür adam. Geç sen de. Ne eksik? Ha, bunlar tabii okçu olarak geçiyor şimdi. Hazırız.
Everyone, attack!
Hadi lan Yeniçeriler bir göreyim bakayım sizi lan. Allah tüfek oğlum çok iyi ya. Of. Vallahi çok iyi. Çok güzel olacak bu seri. Ben o bir topu bir çıkarayım var ya. Büyük meydan savaşlarında yer yerinden oynayacak bak. Bizim piyadeler de boş adam değil ha. Yani zırhları kötü ama güzel savaşıyorlar yani. Aslanlarım benim. Nasıl seviniyor elinde tüfekle. Çok iyi ya. Şimdi tabii ki biz kendi karakterimizin kundaklıya özelliği geliştikçe orduya da etkimiz olacak. O zaman daha da iyi olacak bizim ordu.
Ee, sen Yeniçeri olacaksın. Sen Yeniçeri zırhlı neferi. altı tane son seviye askerim oldu bile şimdiden. Güzel güzel. Seri harbi zevkli olacak. Şimdi top için zaten klan seviyemizin üç olması lazım. Bizimki daha bir bile olmadı. Daha topa daha var. onuncu bölüme falan belki elli bin dinar lazım bir de ona. Bin heyecan puanı. Atının savaşta yönetilen yerleşkede günde sıfır beş sadakat. Yani süvari kullanır mıyım emin değilim ya. Atımın canı da olmayı versin be. Normalde hep yukarıdakine basardım ama bu sefer ona bastım. Mühendislik falan şimdi. Ulan acaba bir şey söyleyeceğim. Mühendislik gerekiyor mu ya? Top almak için. Ama yok, modun sayfasında şey diyordu. Aseray'da bir şehirdi işte, hatırlamıyorum. Sanala mıydı? Neresiydi? Han'da bir tane topçu var. Mühendis. Adamla konuşuyoruz. Klan seviyemiz üç elli bin dinarımız varsa topları alabiliyoruz. Öyle yazıyordu şeyde. Modun kendi sayfasında. Modların linkleri açıklamada var bu arada. Baştan söyleyeyim. Oyun sürüm bir bir bir. Diğer sürümlerde çökme, patlama, çatlama olursa bilmiyorum. Bana yazmayın yani. Ekstra kendiniz farklı modlar kullanacaksanız benim şu an kullandığım haricinde, bak mesela ateşli ok modunu kullanırsanız çöküyor oyun, haberiniz olsun. Ateşli ok moduyla tüfek modunu aynı anda kullanamıyorsunuz maalesef. Ticarete bir gidelim. Lan şu tipimize bak ya. Bunları bir satalım. Tamam. Eksi iki yüz kaçtı bize. Şey varsa yapak ya. Şey görevleri. Kervana eşlik etme görevleri. Çeteye adam. Abla senin adamınla uğraşamam ben şimdi. Şehir başka nerede var? Sargot tarafına mı gitsem diyeceğim. Rota'ya gidelim. Boş ver Sargot tarafını. Bu arada şeyler imparatorluk askeri olarak geçiyor. Osmanlı askerleri. Yani medeniyetleri imparatorluk olarak geçiyor. Aa, İnziva'yı da bulduk. İnziva'ya bu seriye de çekilmeyiz. Şahsen yani dediğim gibi çok sağlam bir seri olacağını düşünüyorum. Arenaya gündüz girerim bu arada. Güzel loot veriyordur belki. Bir şey almayacağım. Ticarette işimiz yok. Görevler ne var? Kervan pususu olur. Kervan, o da olur. İkisini de yaparız. Sabaha kadar bekleyip önce bir turnuvaya gireyim. Turnuvadan çıkıp kervan pususu, sonra kervana eşlik etme. Bunları hallederiz. Girelim bakalım. Ne veriyorsunuz? Güneşi bezemeli zincir zırh. Olur abi, giyeriz.
Oo, bu güzel bir şey gibi, bakalım. Bahisimizi yatırıyoruz. Aha, bomba verdi lan bana. Ağzına tükürdüğümün. Oha! <laughs> Harbi bomba atıyorum ha. Ama bombayı gene doldurmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Ama bu saçma kardeş. Bomba üç tane zaten. Neyini dolduruyoruz ya? Uf! İkisini birden yatırdım ha. Hadi beyler vurun. Doldur bombayı. Bomba da güzelmiş ha. Sana tükürdüğümün. Bomba da güzel. Kalabalık şeylerde güzel iş yapar. Tabi bu turnuvadaki dandik bombadır. Bunun kalitelisi de vardır. Oha. Tam vahşi batı şey değil mi bu? Mevzusu. Olur. Olur. Vurun abi birbirinize. Bana sıkma puşt. Yeşilli bana sıkıyor bak. Ortaya da geçtik. Dört kişi herkes birbirine tabancayla sıkıyor. Çok güzel mod ya. Aslında var ya, bir şey söyleyeyim mi? Ateşli silah da var ya. Top da var. Bu moda şey eklense, böyle korsan modu tarzında denizlerde falan savaş olsa aşırı zevkli olur lan. Harbi çok güzel olur ha. Gemide savaş mesela. Silahları çekiyorsun, mürettebat falan. Bir de ona özel böyle zırhları falan şey yapacaklar, ayarlayacaklar. Böyle korsan zırhları gibi. Tek göz bandı falan böyle. Kafa zırhı verecek. Anlı balta yarlıya öldü. Güzel vuruyor da işte turnuvadaki silahlar dandik bir tık. Peki yaydaki gibi otomatik yakındakine mi nişan alıyor bu? Yok. Direkt ona odaklanmış. İndirdim onu da. Pistolurmuş o da bak. Empire Pistoler diye. Tamam, finalde ben bunu keserim ya. Sık lan. Doldurma animasyonu da güzel ha. Yani aslında arbalet dolduruyor gibi gözüküyor ama biraz. Gel lan buraya. Bu işi eski usulle halledelim. Gel. Delikanlı gibi. Gel. Allah. Adam beni kesmesin. Tamam. Bir tırsmadım değil. Gaza geldim de. Paramızı da aldık. Bu arada sancağa çok takılmayın. Sancağı değiştireceğim. De şeyi bozar mı diye tereddüt etmiyor değilim aslında. Abi şunu ben bir giyeyim bir kere. Oo, e tamam, bu bildiğim bizim adamların zırhına benziyor zaten ya. Bunu da buna verelim. elli tahılımız var. Abi hemen. Kervan pususu. Halledelim senin şu görevi. Klanı kurduk.
Yeterince askerim yok mu? Lan yirmi kişiyiz, daha ne olacak anasını satayım. O zaman şunun görevini yapalım.
Who are you?
Kervan pususunu nasıl yapamıyorum ya? otuz kişi mi olmak lazım lan acaba kervan pususu için? Olabilir. Bunları verelim. Can daha mantıklı geldi. Binekler artı kırk, kundaklıya hasarı. Formasyonu kundaklıya falan filan. Doldurmaz abi. Kesinlikle doldurmazı. Şuradan sen bir tur daha bir atletizm ver bakayım. Kral siz de azıcık yani sayı olarak azmışsınız da neyse. Eşlik edelim size. Klan kurma görevi bitti mi? Tamam, bu şey görevi. Bu ne? Tamam, klan kurma görevi halledildi. Şimdi bir şehre girdiğimiz zaman şey olacak. Onu hallederiz. Bakalım bu atlara karşı nasıl bizim şeyler. Yeniçeriler. Tüfekliler sonuçta. Ellerine tüfeği verdik. Artık vurmaları lazım. Önceden adamların peşinden koşuyorlardı. Haydi bakalım aslanlar. Bu kim lan önden koşan? Kervanbaşı. Ya Allah. Havayı vurdum. Hadi oğlum vurun lan adamlar. Pek bir vuramıyor gibiler ya. Aa, sapladı vallahi adama. Allah, bizim acemi olanı vurdum sırtından. Bir de sırtına vurdum ya adamı. Öbürüne sıkacaktım ya. Gel lan sen. Atını vurdum onu da. Hız bonusu bu arada bunda da şey gibi ha. Mantığı. Hız bonusu olunca yine bayağı fazla hasar veriyor ekstradan. Nasıl vuramadım onu ya? Gel ya gel. Oğlum. Şerefsize bak lan. İnersem kırarım bak belini ha. Adam kesecek şimdi beni bak. Çakal nasıl kaçıyor? Bilerek vuramadığım yere geçiyor. Abi ben ölüyorum bir saniye. Ya nasıl vuramıyorum ya? Bozuk abi bu silah. Benim silahın ayarını mı oynadınız ya? Lan vuramıyorum adama. <laughs> Allah Allah. Şerefsiz atın arkasında dolanıyor bilerek puşt. Sabır ya. Harbi öleceğim şimdi ya. Canım kalmamış. At dönmüyor zaten benim. O puşt da atın arkasına geçiyor. Vurun lan şunu. Bak ata biniyor bir de. Puşta bak. Gel lan at sırtında. Olacak olan belliydi zaten. Kim kaldı? Bunda bir tane atlı okçu kalmış. Vurursunuz oğlum onu. Helal. Biri vurdu. Bir tane daha var. Ha, o da atından düştü. Öldü o.
Güzel güzel. Bizim adamlar sağlam ya. Bunları satarız. Bunlar iyi para eder. Bunların lootuna da çökerim. Devam edelim. Gelişen var mı? Tabii ki var. Dört tane daha yeniçeri. Yavrum benim. Güzel güzel. Ben de bir gireyim içeri.
See ya. Come, we found what's less.
Ama sen şimdi girmeseydik.
I know but in return.
Neyse. Tamam halledeceğiz onu. Bekle sen. Şunları sattık. Ticarete girelim. Zırh olarak kılıç benimkinden iyiymiş. Peki. Bunun da iyiymiş kılıcı. Kolluğu iyi. Sana kalkan yok da ayarlarız bir ara. altmış tahıl satıp başka bir yemek mi alsam acaba? Çeşit mi olsa diyeceğim çok pahalı ya. beş nokta sekiz K oldu. Kervan nerede benim? Dur. Sığınağa da gideceğim. Şunu Ortiş'e bırakayım. İki yere gidecek zaten. Ortiş'e son. Saldırmayacak mı lan kimse? Günlük üç yüz gitmeye başladı yalnız ha. Fena gidiyor. Bir bakayım şunlara. Akıncılara da alalım.
Everyone, give 'em hell!
Benim can yarım tabi. Az önceki mızraklıyla uğraşmaktan. Bir tanesini yatırdım. Kalabalık olsak var ya efsane olacak ha. Bu arada bu mod işte oyundaki bütün askerleri şeye çevirdiği için silahlıya. Şeyi çok merak ettim mesela. Batanya Fiyan şampiyonlarını sniper'a çevirmiş oyun. Bayağı sniper tüfeği veriyor ellerine. Ama eski sniper tüfeklerinden böyle yani. Çok şey değil. Bizim şeye uygun. Döneme uygun silahlardan. Denemek lazım yani. Bayağı sağlam olabilirler. Fiyan şampiyonları çok sağlam. Bence en iyi yay okçular Fiyan şampiyonları. Üstüne tanımam. Ya belki arbaletçiler, imparatorluk arbaletçilerini de övebilirsiniz ama onların oku çok az bir kere. on sekizli şeyleri var, okları var. Fiyan şampiyonlarında çift sadak ok var bir de. Benim at çekmiyor ya. Bizimkiler hep tüfekle vuruyor. Ben de vurayım. Harbiden vuruyorlar da ha.
Üf, kolunu kopardı adamın ha. Gel lan sen. O da düştü atından. Kafayı aldı galiba o da. Yok, o da mı kol almış? O da kol almış. Kolaydı. Loot da çektik. Devam. Dur şimdi ailemizi kurtaracağız. Şu işi bir halledek de. Geldik zaten. bin yedi yüz seksen verdi bu sefer. Bir tık daha fazla verdi. Ee, hemen ham bölgesine şu arkadaşları okutalım tekrar biz. Ticarete girelim. yedi K paramız olmuş. Güzel. At zırhı daha iyisi var. Bu çocuğun da on ikilik. Buna bot var. Bana var mı bot? Benim botlar iyi. Turnuvadan düşürdüğüm bot var. Sana bunu giydirdik. Kılıç şeymiş. Tamam, şunları da sattık mı? Tamam. Bir tek tahılımız var ama olsun. Şimdi gidip ailemizi kurtarabiliriz. Gelişen asker tabii ki var. Şöyle yaptık. Anasının gözünde kaldı sığınak. Neyse gidelim bakalım. yedi bin beş yüz param var da ben gidene kadar altı bine falan düşecek herhalde ya. üç yüz üç yüz kesecek çünkü. Valla oyun sürümü maalesef tabii ki bir tık düşük olduğu için beta'da bir iki sürümündeki şeyler yok tabii ki burada maalesef. İşte hava durumudur, hava olaylarıdır. Hava olaylarının askerlerin üstündeki etkisidir. Onlar falan yok. Bu arada belki bir bir iki veya bir bir üç sürümünde de çalışır. Denemedim. Ben direkt bir bir bire çektim. Uğraşmak istemedim. bir beşe almış. bir beşe mi bir altıya mı ne almıştım ilk başta?
You finally arrived. But we have to be clear that you.
O zaman çalışmadı mod. Bilmiyorum lan, ben gene bak ateşli ok modunu da kullanıyordum. Belki o yüzden yeni sürümde çalışmıyordu. Ama yok yok, ondan değil o. Ateşli ok modunu sonradan şey yapmaya çalışıyorum zaten. Tamam. Kısacası beta'da çalışmıyor. Sürüm olarak da garanti oynayacaksınız. bir bir bire çekin abi. Mis gibi oynarsınız. Şu an bak ateşli ok modunu çıkardığımdan beri hiç çökmedi. Puanım dursun şimdilik. Şuraya bir dalalım. Yeniçerilerimizle. Beyler. Atış serbest desem çok uzun sürecek şimdi bir saat ya. Boşver koş. Bizim adamların atletizmi de var ha. Boş değiller yani.
Taş mı atıyor puşt? Devam. Ok mu geçti az önce yanımdan? Aslanlarım benim ya. Onu indirirsiniz, ben gidiyorum. Zaten beni geçiyor benim adamlar. Baksana şunlara koşuyor. Vallahi keşke şeyde çalışsaydı, şu Project Lemli diye bir mod vardı ya işte Avrupa haritasının olduğu. Onda çalışsa vallahi bak toplarla direkt şey yapardım ha. İstanbul'u kuşatırdım. Göremedim ki. Bizim adamlar geçti önüme. Şuna sıksaydım keşke. Buradan sıksam vurur muyum lan ben onu? Anam. Dönmeseydi geriye. Belki. Radagos mu şu koşan? O. Gitsin, bırak ellemeyin. Önden gitsin de ölsün o ya. Tabi Radagos'u gene kesmeyeceğim de. Salalım. Bu sezonda kafa kesmeyi planlamıyorum. En azından şimdilik. Duello yapıp kafasına sıkayım mı lan tüfekle şunun? <laughs> Bir kendine gelsin. Çift el var bunda. Beni kesebilir ha. Gerçi zırhım sağlam. Bir şey olmaz herhalde.
Bastards! You're the... Nah, I'll do you the honor of dueling.
Adam olacaksınız lan. Öldün mü? Tamam, abimizi de kurtardığımıza göre. Seni bir keselim.
I knew you'd come. Great Evan. Damn, brother. Nothing can stop.
Oo, abimize bak. Ben abimin lootlarına çökerim bir saniye.
Yes, I'll take... Meet me there later.
Zırhı sağlam gibi.
Well, don't let your conscience bother you about letting me go.
Yürü lan. Abimizi hemen bir yanımıza çağıralım. Nerede abim? Gel bakayım sen yanıma. dokuz saat gel. Ben de şu şehre gireyim bakalım. Görev ne var? Bu görev de tamam. Abimin zırhlarına çökerim. Vallahi kendim yeniçeriye çeviririm tabii ki ileride ama. Ne oldu? Kardeşlerimize bir bakalım hemen. Şimdi size güçten ziyade kontrol vereceğiz. Tüfek kullanacağınız. Bir turda liderlik verin ben sana. Liderlik önemli.
Bu da kız olan mı? Yavrum sen de kendine şuradan bir kundaklı yay yok mu ya? Yay basıyor sadece. Yay versem ileride kundaklı yay da basar herhalde. Gene normal yay veriyor. Abi kundaklı yay lazım. Neyse tek elli kılıç şey yap bari de. Onu sonra bakarız. Bana şunu arkadaşları satıp gene loot'u bir atalım, temizleyelim. Abimizin zırhı gördüğüm kadarıyla sağlam. O yüzden loot bekletmemize gerek. Oo, abim gelmiş ki zaten. Hemen sana bir at vereyim diyeceğim. Eğer yok. Şimdi kral bir saniye, sen ne giyiyorsun maşallah, zırha bak ya. yirmi on. Şunu bir çıkar. on dokuz. Dur bakayım. on on avradını. Çok sağlam zırh. Bir saniye. Ben şunu senin zırhı komple bir seti ben bir giyeyim. Harbiden full seti giydik. Sen de benimkini giy. Şimdi sana bir eğer alacağız da şöyle yapacağız. Lootları bir sallayalım. Paramız biraz var gibi. Biraz var gibi. Ben buna binerim diyeceğim. yedi binmiş. Vazgeçtim, ben bir şeye binemem. iki yüz kaç değer zırh? on beş, yirmi. Ver şundan ya. Bendeki on beş mi? Ağzına tüküreyim. Öbür adama giydirmişim yanlışlıkla. Bunları bir çıkar. Sıfırla abi şurayı komple. Bu herife giydirmişiz ya. Hı, ben giyeceğim. Bak kafamdaki zırh daha sağlammış. Oyun başında verdiği zırha bak anasını satayım. otuz üçlük. Şimdi abime de benimkileri giydirdik mi? Tamam. Altına atı da verdik. Şimdi sana hemen şuradan bir de eğer alıyoruz. Dandik bir şey. Ben bu eğeri kendim alıyorum. Bu eğeri sana veriyorum. Geriye kalan loot'u da satıyoruz. Sen de ağla. Abimde ne var silah? Ne o elindeki onun? Bu ne bu? Abi bu tüfek mi bu? Dur bu benim, bir saniye dur abiye bakacağım ya. Bu ne abi? El silahı diyor ama abi ne bu tam o tüfek mi oğlum? Tüfek desen tüfek değil. Ucunda şuradan sıkacak gibi. Sopa gibi bir şey oğlum bu. Lan acaba şuraya bir şey dolduruyor da vurunca böyle kafasına savurup vuruyor da öyle mi patlıyor bu? Nasıl bir silah olduğunu hiç anlamadım. Vallahi çok enteresan bir değişik bir şeye benziyor ama çözemedim. Turnuvaya girsek mi? Neyse ya. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.